Selam arkadaşlar, gizlice AVM'de kalıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi AVM tamamen kapandı. Biz ne yapıyoruz Elif? Şimdi AVM'de gizlice gezeceğiz. Elif Sinemcim gel bak. Görüyor musun?
Bunlar şarj oluyor.
Şu an şarja takmış onu, bak görüyor musun? Bunlara binebilirsin.
İnanmıyorum.
<laughs> Buradaki amcanın adı neydi? Seni çok sever.
Hı.
Botlarına binelim mi? Birine sen, birine ben, birine babam bineriz. Bak her yeri kapatmışlar, görüyor musun? Aa, pamuk şeker de alıp yiyelim mi?
Ay yedim ya ben.
<laughs> Satın alıp yedik. Aferin kızım. İzinsiz alınmaz değil mi? Allah, şeker bölümü de açık.
Arkadaşlar alsak bile alırız, parasını koyarız.
Çak kızım. Harikasın. Bakın burada ben şallarımı, eşarplarımı buradan alıyorum. Şu an buradan bir tane alıp gidebilir miyim Elif?
Gidersin ama parasını koyup gidebilirsin.
Parasını aynen arkadaşlar. Üzerinde hepsinin fiyatı yazıyor. Parasını koyup gidebiliriz. Elif, LC Waikiki de kapanmış. Hadi gezelim birlikte anneciğim, ne dersin? Evet arkadaşlar. Şu an gece gece AVM kapandı ve biz AVM'de vakit geçiriyoruz.
Anne yukarıda güvenlik vardı.
Gel bakalım anneciğim. Gerçekten mi bakayım? Elif Sinem, yürüyen merdivenler çalışıyor mu?
Çalışıyordu da.
Gel bakalım gel. Ay şuradan ben şey alacaktım kendime, doğal bir şeyler. Alıp gitsem de parasını koysam olur mu?
Olmaz.
Olmaz. İzinsiz alınmaz değil mi anneciğim? Yürüyen merdivenler de çalışmıyor artık.
O zaman
Gördüğünüz gibi arkadaşlar AVM tamamen kapandı. Gel bakalım kız, şurada gezelim tozalım gel.
gel yukarıya çıkalım gel.
Yukarıya mı çıkalım?
Evet.
Yukarıda güvenlik var.
Bir şey olmaz.
Ay uçan balonlar falan orada.
Bir şey olmaz ki.
Hadi gel gidiyoruz.
Gizlice yaparız.
Gizlice geziyoruz arkadaşlar, hadi. Biz şu Vizyon Kitap Evi'ndeydik. Şimdi babamız orada.
Babam bilmiyor bizim burada bir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yürüyen merdiven çalışmıyor. Elif, birileri var burada. Elif, birileri var burada. Hadi gel çıkalım, koş koş koş. Bakalım bakalım. Kimler var? Ne oluyor ya burada? Yukarıda da LC Waikiki var. Şurada gördüğünüz standlar var. Tokacı var burada Elif. Baksana hep kapanmış AVM. İlk defa gece gece AVM'de vakit geçiriyoruz <laughs> Elif.
Evet abime.
Kızım asansöre çıksaydık, yoruldun ya.
Ben
Abin olsaydı keşke. Geldik. Ay yoruldum Elif. Yürüyen merdiven ne kadar faydalı bir şeymiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar AVM tamamen kapandı. Sadece mağaza çalışanları çıkıyor. Hadi gel gidelim. Şu tarafa gidelim. Gel balonların olduğu, şekerlemelerin olduğu yere gidelim. Hiçbir şey almıyoruz. Çünkü doğru değil. Evet. Bakalım bakalım. Burada bak senin tokacı var, gördün mü?
ama mesela birisi buradan alsa ne yapacaklar?
Kapatmış. Ama çok yanlış bir şey anneciğim. Gizlice alınmaz. Buraları brandalarla kapatmışlar.
Bir de şu aradaki ışıklar yanıyor sadece.
Gördüğünüz gibi her yer kapalı. Sadece mağaza çalışanları var.
Mağaza çalışanları var. Gördüğünüz gibi DeFacto falan her yer kapandı. Arkadan gelen sesler, mağaza çalışanların kapatıp gidenlerin sesleri. Elif şekercinin ışıkları yanıyor anneciğim gel.
İçine gireyim mi?
Yok yok girme, gel buraya gel. Gelsene bak güvenlikçi orada. Eyvah. Gel buraya gel anneciğim. Elif <laughs> şeker yiyelim mi?
Girelim.
Hadi gel şuradan şeker yiyelim. Ayakkabıcı var burada, kahveci var. Şu diğer taraftan geri ineceğiz anneciğim, unutma gel. Ne yapacağız şimdi? Şuradan geri ineceğiz. Ay Elif şu fincan takımı da güzelmiş ha. Alayım mı şöyle bir şey?
Yok almıyorum.
<laughs> Alma ya diyor. Tabii ki almayacağım. Oo burada da parfümcü var. Burada telefon aksesuarcısı var Elif. Alalım mı iPhone 14 kılıfı falan?
Rengarenk.
Rengarenk bubble tea. Elif bunlar sabaha kadar erir mi? Kapatmışlar mı bakayım? Ay. Şu an açık. Şuraya basınca şey yap. Arkadan bardak alıp içelim mi?
İyiyim.
Ejderha nefesi falan hep orada bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hadi gel. Gidiyoruz. Kuru yemişçi tamamen açık.
Şuradan.
Hayır Elif. Hayır elini değme anneciğim. Hadi gel. Şimdi koş koş bu taraf. Orada birileri var. Koş koş koş. Gel bakalım arkadaşlar, bu ışıklar mağazanın ışıkları ve AVM'nin ışıkları yanıyor. Şimdi biz aşağı tekrar iniyoruz. Hadi gel bakalım anneciğim. Ay şurada ne güzel koktu parfümcü.
Rengarenk anne. Anne.
Yukarıda da yemek bölümü var. Oyun alanının kapısı kapalı.
Anne rengarenk.
Lambalar rengarenk değil mi?
Evet.
Hadi gel bakalım aşağı inelim arkadaşlar, bir de aşağı gezelim.
Anne.
İstesek.
Wednesday.
Aa Wednesday'in şekeri. Siyah şeker yapmışlar annem. Ay kız o ses neydi?
Siyah. Siyah horoz.
Elif. Kız gel kız, bir sesler duydum ben, inelim aşağı, arabamız aşağıda. Her yer kapalı, AVM'de vakit geçiriyoruz. Siz istediniz, biz çektik bölümünde arkadaşlar. AVM'yi bile kapattık gördüğünüz gibi. Her yer kapalı bu şekil. Şimdi buradan asansörde kalmayız değil mi? Bak bak oranın ışıklarını kapatıyorlar şu an arkadaşlar bakın. Hadi gel iniyoruz.
İnerken zorlanmıyoruz ama çıkar.
Ay çıkarken çok yorulduk. Elif Sinem güvenlik geliyor. Hadi geç geç geç. -1 otoparkına koyduk arkadaşlar. Hadi gidelim. Bir tek gördüğünüz gibi vizyon kitabı açık. Neredesin Elif? Elif. Aa, nereye kayboldu bu çocuk ya? Elif Sinem. Elif. Elif oraya mı girdin annem yine ya? Gelsene kızım, ne yapıyorsun ya? Gel bir de şöyle tur atalım mı? Bir de müzik çalsa Elif şurada dans edecek. Ay burası çok karanlık anneciğim. Asansör çalışıyor mu? Gel gel yanıma gel.
Wednesday'in korkmadığı
Evet, gördüğün gibi güvenlikçi yanımızdan efendim dayı diyerek gitti ve bize hiçbir şey demedi.
Bir şey arkadaşlar
Çünkü biz izin aldık.
size bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bir kez ben izlemiştim. Hava çok kötü. Felaket gibi hava. İstediğim hava olmuş diye annesi.
Wednesday'in annesi aynen öyle. Hava çok kötü, gök gürlüyor, şimşekler çakıyor. Hava bugün çok güzel diyor, değil mi Elif? Evet, şu ışığı bir yakıp geleyim. Evet arkadaşlar, flaş açmak zorunda kaldım. Elif, burası ne? Beyaz eşyacı burası. Gel anneciğim, ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar Elif'i tutamıyorum şu an, var ya ilk defa AVM'de o kadar mutlu ki ilk tek biz varız şu an. Tek bir mağaza sahibi Özgür Bey ve sadece biz varız. Biraz önce güvenlikçi de gitti biliyor musun Elif?
Arkadaşlar şu an aa diye bağırabiliyorum.
Bir ses daha geldi. Aa, birileri daha var yukarıda.
Aa!
Hadi. Ses yankı yapacak mı?
Hadi.
Seslen bakayım.
Hadi. Anne.
Elif Sinem.
Anne. Sen arkadan şarkı aç, ben oynayayım.
<laughs> Elif Sinem. Senin şarkın neydi anneciğim?
Gönlüm büyüktü de.
Ben küçücüktüm, çalıştım durmadan, aşka büründüm, inandım yılmadım, bazen üzüldüm, hasta olsam da size mutlu göründüm. Hadi gel. Aa, şarkı söylüyorum, herkes de bizi dinleyecek burada, kimseler yok Allah'tan anneciğim. La. <laughs> Çok mu sevdin kapalı AVM'yi? Hadi gel bakalım gidelim. Özgür amcan da içeridedir. Birazcık daha gezelim mi şuraları? Gel, alacağımız bir şeyler var mı? Evet arkadaşlar, size bir duyuru daha yapmak istiyorum. Ay şurada girip bir kendime kahve yapabilirim o derece. Çok güzel, bakayım. Şöyle bir gezelim mi ya? Bakın arkadaşlar, burası da kahve bölümü. Bizi izleyen tatlı, bizi seven güzelliklere müjdemiz var. Vizyon Kitabevi Kayseri Meysu AVM'de 1000 metrekare alana çok yakında açılacak. Ve burada Elif Sinem ve izleyicileri o gün buluşacak. Ve onun...
Büyüktü, ben küçücük. Çalıştım durmadan, aşka büründüm, inandım yılmadım, bazen üzüldüm. Hasta olsam da sen mutlu göründüm. Sevmek
Tamam, şu an Elif bana klip çektiriyor. Evet, hayran buluşması, izleyici buluşması burada olacak arkadaşlar.
göründüm.
Duyurusunu videolarımızda yapacağız. Elif buraya gel. Elif, güvenlikçi abin geliyor, buraya gel. Duyurusunu buradan yapacağız arkadaşlar. Tut elinden.
Hayır, beni öyle getirsen.
Ay Elif, oyun alanına falan da girseydik, oradan izin alsaydık, oralara da girseydik keşke. Bir dahaki sefer öyle yapalım mı? Hadi gel. Arkadaşlar AVM'nin yönetmeliğinden izin alacağız.
Götür hadi beni.
Prosedürler var, onları tamamlamak gerekiyor. Şimdilik bu kadar çekebildik kapalı AVM'de videomuzu. Elif pateniyle geldi burada. Keşke ben de şöyle paten giysem ya, ne güzel olur. Şuna bak, kendi tabanımıza kuvvet geziyoruz. Burada yeni videomuzu çektik. Gözü kapalı challenge çektik arkadaşlar. Onu da izlemeyi kesinlikle unutmayın. O da kanalımızda olacak.
Elif de keyif yapa dursun. Gördüğünüz gibi Vizyon AVM de kapattı da benim şu valizde gözüm kaldı. Onu alıp gideceğiz.
Tamam alalım da yarın öderiz parasını ya. Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz bakalım.
Ne yapacağım şey yarın öderiz parasını ya.
Kimsecikler yok gördüğünüz gibi. Sadece kepenkleri kapatmayı unutmuşlar Murat.
Gerçekten bunu al.
Şuradan bir iki bir şey daha alayım mı?
Yeter yeter gel.
Ya vallahi bak şurada top mop var. Çok güzel toplar gelmiş buraya baksana. Bunlar emojili toplar değil mi? Elif voleybol topu var.
Anne birisi var içeride.
Hadi eyvah eyvah, ciddi misin Elif?
Özgür amcam var.
Kız şuradan bir iki bir şey alacaktım kız.
Özgür amcam var.
Bakayım. Ay! <laughs>
Alabilirsiniz.
Elif valizi aldık gidiyoruz, haberiniz olsun. Bizi korkuttu Vizyon Kitabevi. Hoşçakalın. Hadi Elif.
Nasıl kapanıyor bakacağım.
AVM'yi kapattık gidiyoruz arkadaşlar. Siz istediniz biz çektik. İşte gördüğünüz gibi kapattık. Yeter bu kadar durduğumuz kızım, evimize gidelim, yatalım uyuyalım artık.
Abim de evde.
Evet anneciğim hadi gidelim bakalım. Abimiz de evde uyuyakaldı herhalde, bu saate kalır mı? Her yer kapandı.
Anne bir var.
Murat o kapı açık mı? Dışarıda şu an hiçbir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Bak Elif görüyor musun? Valizi alıp giderken bizi korkuttu Özgür amca. Elif kapı açık mı şu an? Açık değil mi? Oh be açıkmış. Hadi gidelim. Otoparkta araba da kalmamış anne.
Özgür amcamın arabası budur kesin.
Öyle mi diyorsun? Evet vedalaşıyoruz Murat. Hadi gel vedalaşalım.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Zile basmayı, like atmayı.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.